Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz.
Deprem bölgesine yaptığı yardımlarla bölge halkının sevgisini kazanan Selçuklu Belediyesi, maddi manevi her alanda depremin acılarını unutturmaya yönelik çalışmalara devam ediyor. Hatay Erzin'den gelen öğrenci ve öğretmenlerin bulunduğu yirmi beş kişilik grup, pazartesi gününden bu yana Konya'nın tarihi ve turistik birçok yerini gezerek değerli anlar biriktirdi.
Çocuklara, gençlerimize fiziki imkanlar kazandırıyoruz.
Deprem psikolojisinden bir nebze uzaklaşan Erzin Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencileri ve öğretmenleri gezide her türlü destekte bulunan Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı'yı da ziyaret etti. Belediye Meclis Salonu'nda öğrenci ve öğretmenleri misafir eden Başkan Ahmet Pekyatırmacı, öğrencilere Selçuklu ve Konya ile ilgili bilgiler verdi. Ziyarette Konya'yı tanımaktan büyük mutluluk duyduklarını belirten öğrenciler de kendilerine bu imkanı sağlayan Başkan Pekyatırmacı'ya teşekkür etti.
Biz de ziyaret edeceğiz.
Bekleriz Erzin yol üstü Osmaniye otoban çıkışı.
Geleceğiz inşallah. Tamam.
Aynen.